Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boyama challenge yapıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Boyama challenge yapıyoruz.
Ne yapıyoruz Lina?
Boyama challenge.
Boyama challenge yapıyoruz. Tamam. Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar.
İspanya.
Şöyle bir el sallayayım. Şimdi arkadaşlar önce bir kuralları anlatalım. Kurallar nedir Sare?
Anne.
Em, şu şumelin anne Türkçe anne Türkçe şumel ne demek ya?
Ne oldu? Çekeceksin şimdi kalem bebişko. Hile yok.
Hile yok.
<laughs> Hile. Şumen hile.
Yam yam. Evet arkadaşlar, böyle gözünü kapatıyorsunuz, böyle seçiyorsunuz, alıyorsunuz. Lina altı tane alıyor, yani buradan üç ve buradan üç.
No.
Ben de dört.
Botaso.
Evet. Aynen.
Botaso. Do.
Dur Lina bir saniye hemen anlatayım.
Doko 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 do.
Arkadaşlar Lina küçük olduğu için ee, biraz da ısrar ettiği için kendisi altı tane kalem alıyor.
Hepsini.
Sare ama sadece dört tane kalem seçebilir. Çünkü bunun hepsini gözü kapalı yapıyoruz. Ondan sonra kim daha güzel boyuyor bakıyoruz. Kısaca, kısaca bu.
Siz karar veriyorsunuz.
Aynen. Hadi bakalım Lina gözünü kapat. Ondan sonra kalemini seç. Kapat gözünü güzelce. Aferin. Kapattı.
Görüyor bir şey.
E görmüyorsundur. Bir.
Bu kaç?
Görmez ki Sare. Bir, bir de biz bilmez nasıl bilsin. Hadi iki, üçü biliyor da. Beşi ne? Tamam. Onlar, bunlar bitti. Şimdi öbüründen. Böyle önüne koyuyorum. Tamam.
Yani lütfen iyi değil.
Tamam. Tamam. Bitti Lina.
Düştü, düştü birisi.
Aldım.
Birisi doşmuştu.
Bitti, aldım.
Şimdi
Düşmüştü birisi.
Bu düşmüştü.
yok. O, aynen. Hadi sırada şimdi. <laughs> Evet.
Çok güzel.
Bende sıra.
Çok güzel. Hadi sırada şimdi Sare var.
Bundan üç tane, buradan bir tane alacağım.
Ana ama ben no.
Evet.
Şunu alacağım.
Dur hayır öyle yok.
Nerede?
Onu almak istiyorum.
Bunu mu?
Lina.
Onu da almak istiyorum.
Bunu aldım.
Bir. İki.
Nereden alsam? Ee, bunu alacağım.
Üç. Tamam. Bunlar bitti. Bunları kaldırıyorum.
Hmm.
Bir tane alacaksın ondan. Tamam. Bunları da kaldırıyorum. Hadi bakalım.
Aha, çok güzeller.
Kalemleriniz bunlar. Şimdi bir, iki, üç başlıyorsunuz boyamaya.
Ben.
Arkadaşlar sorarsanız bu ne diye e, böyle yapışkan yapıştırdım.
Evet, Sare yapışkan yapıştırmış kağıdına.
Hı.
Bakalım hangisi daha iyi boyayacak, hangisi?
Kimi karar verecekler?
Aynen. Ben buna karar veremem. Az önce bir kavga yaşadık. Lina illa istiyor ki ben karar vereyim arkadaşlar. Ama bunu nasıl yapayım yani? Ben şimdi kalkıp küçük kızımı seçemem, büyük kızımı da seçemem.
Şimdi kalkıp anne
Kesinlikle bunu yapamam.
ne nasıl an, bak annem diyor ki Sare'ninki güzel değil, Lina'nınki güzel. Ya da Lina'nınki güzel değil, benimki güzel. İkinizinki güzel. O da değil, ola, o da olamaz. Yani siz karar veriyorsunuz.
Evet, ben seçemediğim için kararı sizlere bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Lina bu arada dört yaşında, Sare yedi yaşında.
Ben yedi almam lazım çünkü ben yedi yaşındayım ya.
Hayır, yaşına göre almıyoruz Sare biz. <laughs>
Yine komiksin ya. Çok komiksin Lina sen.
Güzel güzel boyayın lütfen.
Tamam.
Ben çok iyi boyuyorum. Biliyorum ben bütün kalemi.
Söyleyeyim size yani. Bütün renkleri o kağıdın üstünde kullanacaksınız.
Four. Ee, nine. Bunu kullanmıştım. Lila'yı kullanmıştım bile.
Onun adı mor lila değil. Altıyı kapattım.
Seksi kapattım.
Onun adı altı sechs değil. Sechs Almanca, Al Türkçe'de altı.
Sek. Seksi altına.
Size Almanca öğrettim galiba.
Evet, yeni dil öğretmeniniz Sare.
Sekiz battı sen bu.
<laughs>
Benim kas kaldı bitiyor ya. Çünkü çok hızlı boyadım.
Nine.
Hayır, hep beraber aynı anda biteceksiniz. Korkma.
Anne ama ben
Hayır, tamam, bekleyeceğiz seni. Bekleyeceğiz seni Lina. Bekleyeceğiz seni Lina. Boya sen yavaş yavaş.
Ben niye bunu aldım ki? Bu çok güzel.
Abla düzeltmeler yapar sen boyayana kadar.
Evet, ben düzeltmeler yapacağım birazdan.
Abla daha düzeltmeler yapar. Çünkü abla da biraz baştan salma boyuyor sanki.
Buradaki beyazlıkları götüreceğim sonra. Çünkü beyaz.
Böyle hızlı hızlı boyamaya çalışıyor. Lina boyasana ablaya bakacağını bebişkom. <laughs>
Anne bu ne?
Arkadaşlar.
Çanta mı?
Çanta galiba veya kitap.
Al, bak arkadaşlar.
Tika.
Şimdi Almanca'nın kalemin yeşil bu Almanca'nın mavi kalemin adı ne biliyor musun? Blau.
Wow.
Lina'm sen boya bebişkom.
Ne?
Sare detaylar yapmaya başladı. Lina devam boyuyor. Yavaş aşkım. Acele etmene gerek yok Lina'm. Acele etmene gerek yok.
Acele etme Lina.
Pepişkom acele etmene gerek yok. <laughs>
Öptüm. Öptüm kuzumu. Kuzumu öptüm.
G
Arkadaşlar.
Fertig. Anne bak fertig.
Sen de dede. Lina burası var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
Aynen Lina ya, <laughs> ne yaptın sen?
Lina istersen ne yap biliyor musun? Gözlerinde boya ve burasını, burasını, burasını.
Yardım edeyim mi Lina sana?
Evet.
Tamam arkadaşlar, ben o zaman Lina'nın yanına geçiyorum.
Bana güne, güne, güne yapsın.
Ona yardım ediyorum.
Güneyi sen burada.
Merhaba arkadaşlar. Ben geldim.
Bak.
Lina'ya yardım etmeye geldim.
Sen geldin, sefalar getirdin.
Sen
Şimdi Lina, herkes kimi oylayacak?
I don't.
Seni mi oylayacak, beni mi oylayacak? Ben bilmiyorum.
Tamam.
Hangimizi oylayacak aşkım? Ha? Söyle.
İkimiz bu işesin.
İkimizi. Hmm.
Nasıl olacak acaba?
Neyse, resmin yarısını Lina'ya oylarlar, yarısını bana oylarlar artık.
Hı hı.
Ah ah, ben de girdim ya bu işe şu an. Gerçekten yani.
Arkadaşlar şimdi em, dışını böyle lila boyayacağım.
Ama Lina sen burada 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 ne güzel boyamaya başlamışsın.
Lila değil.
Burada baştan salma yapıyorsun bak. <laughs>
Lila boyamıyorum, bu renkten boyuyorum.
Sare güzelleştiriyor kağıdını. Biz burada Lina Hanım'a yardım ediyoruz.
Önce böyle sade gördünüz. Yani sade gördünüz.
Hadi boya bakalım Lina.
Şimdi detaylar yapıyorum. Güzel güzel detaylar yapıyorum. Lina sen de detay yapacak mısın sonra?
Evet.
<laughs> Yapacağız detay.
Evet.
Ben daha çok bayağı detay yapacağım.
Hop böyle.
Arkadaşlar bu, bu video galiba çok uzun olacak çünkü bayağı detaylar yapacağım.
Bunu buraya lazım. Çekil be.
O oraya mı lazım? Nereye oraya? Ha, gözünü boyayacaksın ondan. Hmm, olabilir. Neden olmasın?
Ne? Niye
Hayır, size yapacağım. Kaybı
Kalbi ne diyor?
İçine mi?
Vıdı vıdı vıdı.
İçini boyamak istiyorum.
Dün teyzesinin doğum günü vardı. Lina bana dedi ki kalp boya.
Vıdı vıdı. Vıdı.
Ben de gerçekten kalp boyadım.
Vıdı vıdı.
Meğersem minik kalp boya demek istemiş. Bir sinir krizi geçirdik arkadaşlar. Sormayın o kalbin büyüklüğüne.
Vıdı vıdı. Vıdı Lina bitti.
Bıdı bıdı bıdı.
Neden kalbi büyük boyamışım? Neden minik boyamamışım? Ee, sen geçirdin o sinir krizini. Aynen öyle yaptın. Ee, yaptın. Ya bebek Lina. Kalbin minik. Kalbin niye minik boyamadın diye. Allah'ım. Ek aynen.
Ağlamak. Weinen.
Kız saçlarını da toplatmıyor.
Basa.
Uzadı o kadar. Küçük Merkel.
Ah.
<laughs> Küçük Merkel.
Hadi.
Küçük Merkel.
Merkel ne yani?
Boş ver sen.
Söyle. Söyle lütfen. Anladıysan söyle.
Hayır.
Lütfen.
Şimdi söylemeyeceğim. Sonra kamerayı kapattıktan sonra söylerim.
Niye lütfen?
Oo, bu kağıdın her yerini
Orange bana.
Boyadık.
orange malen yapayım. Tamam. Orange boyayayım. Orange boyuyorum. Ve boyuyorum. Ve boyuyorum. Ve boyuyorum. Ama bak.
Sıkılmayın, sıkılmayın.
Bana demeyeceksin niye böyle boyadın diye. Ben böyle istiyordum diye. Lütfen bir sinir krizi daha kaldıramam boyama için.
Ben böyle istemiyorum.
<laughs>
Lina.
Şaka.
Şaka.
Gerçekten böyle istemiyordum.
Boyamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ne
Yaşadım hayatımı.
Bekliyoruz arkadaşlar.
Yaşadım hayatımı kurdum. Sizi yeni
Şu saçlarını
Mama,
hayatım durdum.
bağlatsan Merkel'im.
boya boya.
Nefreti görünce açıldı ufkum.
Ah Merkel'im dur. Boya boya.
Anke
Ah
Anladım.
Merkel.
kızmayacaksın bana.
Saatimiz durmuş
Tamam.
<laughs> Tamam.
rastgele yaşadık hayatı durduk gülümsedik.
İşte böyle istemiyordum. İşte böyle istemiyordum.
Yeni hayaller
Ler
İstemiyordum.
kurduk.
kurdum.
Nefreti görünce açıldı ufkum.
İşte istemiyordum böyle.
Anladım.
Kandırma beni.
Saatimiz durmuş rastgele yaşadım hayatı
Kandırmıyorum gerçekten.
Sarı şarkı söylüyor.
durdum. Gülümsedik. Yeni hayaller kurduk.
Yeni hayaller kurdum.
Nefreti görünce açıldı ufkum.
Açıldı ufkum anladım.
Anladım.
Saatimiz durmuş.
Saatimiz durmuş rastgele.
Bilmem.
Söyle.
Hangi şarkıyı istiyorsan onu söyle.
Böyle söyle.
Ama aklıma bir şey gelmiyor yani söyle bir şey.
Böyle söyle bak.
Ah.
Böyle bunu
Wednesday? Anne Wednesday? Wednesday?
bak bunu söyle bak bunu
Wednesday?
Bunu söyle diyor.
söyle.
What shark? Baby shark, baby shark. Mommy shark, mommy shark, mommy shark, mommy shark. Daddy shark, daddy shark, daddy shark, daddy shark. Let's go hug, let's go hug, let's let's go hug, let's go hug.
Let's go hunt. Dun, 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 dun. Let's go hunt. Dun, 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 dun. Lina bitti.
Ma ma run away, run away, run away, run away.
Ya bu nasıl bir challenge oldu ben de bilmiyorum. <laughs> Boyama oldu yani.
Evet, sadece boyama.
Kısaca boyama oldu. Hadi kalemleri kenara koyuyoruz, yeter.
Ey dur, bitmedi.
Evet arkadaşlar, Sare detay boyamasına geçti. Lina da detay boyadı. Onu da size göstereceğim.
Bak.
Yani ben boyamadım. Kendi boyadı o detayları. Ben sadece etrafını boyadım.
Bak anne.
<laughs>
Arkadaşlar işte bittim.
Evet arkadaşlar şimdi durun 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 sırayla.
Bakın.
Evet bunun arkası da boyalıymış. Hey. Ya şimdi sırayla gösteriyoruz arkadaşlar.
Önce ben.
Önce hayır, önce abla bir göstersin.
Ben.
Evet, Sare'nin detaylarını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle noktacıklar noktacıklar var.
Bekle. Arkadaşlar iniyorum, göstereyim size. Arkadaşlar. Burada böyle detaylar yaptım. Böyle mor. Burada böyle mavi detay yaptım ama mor ve pembe mor oluyor. <laughs> Ya pembeyle mavi mor olduğu için mor oldu böyle.
Arkadaşlar kısaca Sare öyle detaylar yaptı. O Lina'nın resmi. Evet, buradaki detayı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, kalp var. Kalbi Sare boyadı içine. Sare sen boyamıştın değil mi içine?
Evet.
Buraların dışını ben boyadım. Bu ayağı ben boyadım. <laughs>
Söylemeyin ben niye.
Burada bir tane adam yapmış. Buraya da...
E, bu domuza benziyor.
Hayır, adamcı. Bu Lina'nın adamcı arkadaşlar şimdi. Ee, Lina sen gittin mi? Biz mi varız sadece kamerada? Tamam. Lina orada e, şey hamur oy-, oyun hamuru oynuyor. Sare devam boyuyor. Bilmiyorum bu yarışma nasıl bir yarışma oldu ama dur bir saniye.
Morlan.
Bir saniye, iki kağıdı da şöyle gibi göstereyim. Evet arkadaşlar, bunlar iki boyanan kağıt.
Mor boyadıklarım görünüyor.
Lina,
<laughs>
Lina burada suikast üstü düzenliyor. Neyse arkadaşlar, o zaman biz size ne diyelim Sare?
Görüşürüz arkadaşlar. Bu çok...
Aynen, bu gene değişik bir şey oldu. Biz zaten başlıyoruz sonra başlıyor, dönüyor, böyle bir şeyler oluyor. Neyse olsun, böylesi güzel olur. Ee, arkadaşlar
Atlas'a.
kendinize çok iyi bakın.
Bay bay arkadaşlar. Beni Çayı çok güzel boyadı. Lina'yı da çok güzel boyadı.
Bay bay de.
Detaylı detaylı. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Zili çalmayı unutmayın.
İsteden'den.
Bye. Onu da unutmayın. Ee, <laughs> tak
İsteden'den yazmayı unutmayın.
Instagram'dan yazmayı unutmayın. Evet, unutmayın.
takip etmeyi unutmayın. Ee, takip etmeyi unutmayın. Onu da yani abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Em, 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 zil çalmayı unutmayın.
Çık ne oluyor? Arkadaşlar kısaca sizleri seviyoruz.
İsteden'den ya.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ne bay arkadaş?
Görüşmek üzere.
Ben de bir şey diyeceğim.
Ha söyle hadi bir şey.
Ne bay arkadaşlar?
Hayır ama kapatıyoruz. Merhaba. Şey açılışta Lina. Kapatırken bye bye. Tschüss. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ciao. Arrivederci. Falan yani.
Araba diyecek. <laughs> Araba.